Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hunger Hunters kanalından Erdem. Bugün sizlerle birlikte I Am Stone Challenge yapacağız Hunger Games'te. Şu Erdem takım diyor Eren. Hemen onu da tamam, yeni başlattığım video diyeyim. Video. Eren de arkadaşlar I Am Stone Challenge benim gibi tanımıyorum. Sadece karşılaştık tesadüf. Nerede? Oh, please don't kill me. I am YouTuber. Böyle yazalım, başka bir çaresi yok. Please don't kill me. Killer. I am YouTuber killer. Killer. Bak bak. Ne yapıyor? Tamam ama değil. Killer. Please don't kill me. Please don't kill me. Tamam, şuna don't kill me yazdık. Büyük ihtimalle vurmaz. Direkt arkadaşlar şuraya pusmayı planlıyorum. Da şu karşıya iyi. Eren nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal şurada bir yerde arkadaşlar. Boş verin, biz yapalım hemen. Bundan önce bir video çektim. Çok şuradaymış ya, ben bunu görmedim. Bakalım şu killer arkadaşlar mahvetti. Herkes inandı. Herkes inandı. O adam gördü, geldi, indirdi direkt. İnsan bir der hadi indirmiyor mu çocuklar, acıdım. Geç karşıma. Arkadaşlar ben bir F3'ten bakmayı deneyeceğim. Çok zor olacak settings'e girmek. Bir adam gelse direkt bitirecek bizi. Ama olsun, F3'ten oynayacağım. Yani F3 tablette olmadığı için tabii ki settings'ten yapmam lazım. Bu da çok zor. Belki ölmüşümdür.
Arkadaşlar şöyle yaptım bir I am Stone, belki çok belli oluyorum şu an. Bariz belli yani bu. Ama yani olsun, ne olur ne olmaz, belki görmezler. Eğileyim hemen şöyle. Hemen bakalım. İleri bakmayı denesem olmayacaktır büyük ihtimalle, boş verin. Duralım kıpırdamadan şöyle birazcık. Ama böyle de olmuyor. O yüzden third person yapacağım. Yani front yapacağım. Front değil, back yapacağım. Pardon. Yani adam arkadan görünsün. Önümü de görebileyim ben. O zaman da göremem ki önümü ama ya. O da doğru aslında. Sonuçta duvara yapışıyor. Arkadaşlar. Dolu burası ya. Şu an gayet güzeliz. Bence böyle bekleyelim. Ama arkadaşlar olmaz. Adamları görmemiz lazım. Böyle çünkü troll yaptığımızı anlayamayız. Bilgisayar videoları da gelecek dediğim gibi. Chat'i kapattım bilmiyorum. Eren bir şey yazmış mı onu da bakarım şimdi. Ölmüşüm. Muhteşem. Öldüm değil mi ben? Boş verin arkadaşlar. Hemen şey yapalım biz direkt. Zaten çok kötü saklanmıştım. Tamam, bu harita inanılmaz süper. Şöyle gireceksin. Gel burada I am Stone Challenge yap demişler bildiğin yani. Takımlı. Bakalım görecekler mi beni? Takımım falan görecek mi? O da var. Arkadaşlar bunda eğilmemizin nedeni eğilmeyince hiç belli olmuyorsunuz ama isim yazdığı için üstümüzde, o yüzden olmuyor arkadaşlar. Bu kadar içinde yapılması çok zor. İsimler kapatılıyor mu? Bilmiyorum. Kapatılıyorsa lütfen yorumlarda yazın. Bilmiyorum bunu da. Eren video izliyorsan sana selamlar. Eren şu an bu turda yok aynen. Önceki turda o I Am Stone Challenge'a devam ediyor. Biz düzgün yapacağız arkadaşlar. O third person denediğim için olmadı. Şimdi bakalım kaç saniye var. 30, tamam. Hemen başlasın. Aa, Eren yanındaymış ya. Yani direkt sen orada bekle ya. Aslında I am Wood Challenge yapıp direkt buraya da öldürebiliriz. I am Obsidian Challenge. Bir sürü challenge var arkadaşlar. Hepsini deneyeceğim. Bir I am Stone'da başarılı olalım da. Devam gelecek. Demiş ya tur. Ben niye haberim yok. Bana niye başladı demiyorsunuz ya. Aha. Gelin işte I am Stone Challenge yapın burada.
Vurma. Vurma bak, utanmaz, vurma. Ne bekliyorsunuz ya? Gidin başımdan ya. Bir I Am Stone Challenge yapacak güzel bir harita bulduk. Onda da bir tane küçücük çocuk geldi yanımıza. Diğer baltalara gösterdi beni ya. Biliyorum gördüğün arkadaşlar, onu sadece öylesine gelmesini bekledim. Koşup koşup yine oraya pusmayı deneyeceğim. Çünkü çok güzel bir yer arkadaşlar orada. Bir kere görür, bir daha da göremez yani, öyle bir yer. Tamam. Buraya pustum arkadaşlar. İnşallah göremezler. Bak. Görmedi. Arkadaşlar görmedi. Arkadaşlar görmedi. Erol'un çekti ve beni görmedi. Bak, git ya, git ya. Seninle işim olmaz benim. Video, video. Arkadaşlar, sonraki deneyişimizde I am Rek, please don't kill me, I am Stone Challenge yazacağım. O zaman da etrafıma toplanırlar diye korkuyorum işte. Bir şekilde beni görmemelerini sağlamam lazım. Şu hala görüyor beni, bak sinir oldum ona. Hop tamam. Ben buradan vazgeçmeyeceğim. Süper bir yer çünkü. Oh öldü. O öldü, tamam. Eren setlenmiş. Setini niye giymiş ki? Niye giymiş ki? Yanlış oldu orada. Neyse boş verin. Şöyle yapalım. Az önce şu VIP artı nasıl görmedi beni ya? Bir de VIP artıyım diye dolanıyor arkadaşlar işte. Daha I Am Stone Challenge'ı tanımıyor. Bu kadar kötü yani. Çok yani bence efsane efsane oldu. Şuradaki adamı gör, gitti burada I Am Stone var. Bana vurmadı ya. Burada duruyordu. Bir de çıktım böyle öne yani. Ona rağmen görmedi. Eren ölmüş. Boş verin arkadaşlar. Biz takılalım. Arkadaşlar yalnız süper değil mi ya? İnanılmaz güzel oldu bence, adam yanımızdan geçti. Bu arada arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da lütfen şu adamın ismini nasıl kapatacağımızı yazın. Şu VIP artı bir diamond baltam olsa direkt keserim. Onda var şimdi. Olmasa da bir şeyi vardır yani vuracak. Ben de bir şey olsa setsiz bile keserim onu, diamond bir şey olsa. Ya kılıç ya balta. Ya kazma.
Hop görmüyor. Okey süper. Görmüyor. Baktı görmedi ya. Bu ne? Baktı görmedi ya. Süper değil mi arkadaşlar? İnanılmaz süper. Bir hareket ediyor şu an. I am Stone yazamadım ya. Neyse arkadaşlar boş ver. I am Stone yazacaktım adama ipucu olsun diye. Hiç gerek yok. Chest'te kesin kullanmadığı elmaları boşaltıyor. Başka chest'lerden diamond falan arayıp diamond kılıç falan yapmaya çalışacak. VIP artı mı yoksa kitim var onu da bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle kit olmalı, bu kadar kötü olamaz. Eren ölmedim. Yanımdan geçti. Görmedi, videoyu izle. Hemen bunu yazalım arkadaşlar. Bence süper oldu. Bir video daha çekmiştim. Onda da çok güzel. Bunun gibi başarılı olmuştuk. Adam şuradan falan geçmişti. Kavga etmişlerdi. Sonra bir tanesi böyle baktı. Kavramaya çalıştı. Şöyle şöyle baktı. Sonra direkt daldı. Ben de teamini kestim gittim. Elimde bir tane şey vardı. Taş kılıç. Ben baltalı teamini kestim hemen. Sonra öldüm. O videoyu sildim ama arkadaşlar. Ayağım olarak bekleyelim. Ya zıplayamadım ya. Sonunda zıplıyordum hep. Arkadaşlar hemen bir tane vuracak bir şey 4 tane değil. Tamam bu bana yeter. Set giymiyoruz zaten arkadaşlar. Bunu bildiğin I am Stone Challenge yapmak için yapılmış. Eren ne yazmış? Bilmiyorum, cevap vermemiş şu ana kadar. Aha. Aha yine orada. Niye görüyorsun ki? İnsan niye görür ya? Delirmiş olmalı yani görmek için. Çok saçma bir şey yaptı adam. Bakmakla görmek farklı şeydir arkadaşlar işte. Bu da bunu kanıtlamaya çalışıyor. Acıktım ama ben. Acıktım yani. Sayılmaz ki acıktım. Ha, sanki hiç yemedim. Benim yemek yememe izin vermiş oldun sen.
Gördü arkadaşlar. %100 zaten. Aa, aynı takımdaymışız. <laughs> Hiç dikkat etmedim. Team'le oynuyorduk biz. Doğru. Arkadaşlar hiç dikkat etmedim. Az önceki adam Eren'i kovalayan da mı yoksa bizden team'di? Video izleyip bakacağım arkadaşlar oraya. Şimdi ben tekrar nasıl bulacağım orayı? Neresiydi ya? Aha yeşil. Git onunla kapış sen. Ben de saklanayım. Bam. Hemen şöyle I Am Stone Challenge. Çok güzel olacağına inanıyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu bence ya arkadaşlar. Bir tane daha yesek oyunumuzu. Hadi be, kes maviyi de ortaya git. Süper Yoshi Bros. Yeşil kesecek bence ama G D Y bir kişiyi de kesmedi yani. Buraya çek, önüme çek, önüme çek. Niye görüyorsun? Hop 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 hop. Kes onu şimdi, hadi ye bakayım. Olsun arkadaşlar, biz öldük, boş verin. İtecektim onu. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın lütfen. Like atıp kanalıma olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.